Hocam yine bayan bir kardeşimizin sorusu var.
Hı.
Çarşaf veyahut ferace olsun rüzgarlı havalarda giyinilmesi hoş olmuyor diyor. Yurt dışında yaşıyormuş kendisi.
Evet.
Ee, buralarda çarşaf, ferace çok göz çekiyor. Onun yerine ne uygundur diye soruyorlar hocam size.
Rüzgarın esmesine kadiriyetimiz yoktur. Allah Subhanahu ve Teala bize gücümüzün yettiğini yüklüyor.
Evet.
Rüzgarın estiği vakitteki bizim rüzgarı durdurmaya takatimiz olmaz. Onun için o gibi durumlarda husule gelen senin sorumluluğunda değildir. Ama yani o sana günah yazmaz. Günah teşkil etmez. Yine de dikkat etmek istiyorum diyorsan biraz kalınca giyinmek zaten sünnettir, kalında giyinmek. Kalınca giyinilirse vücut rüzgar da esse vücut hatlarını çok belli etmez yani.
Evet.
Böylece muhafaza olmuş olur. Ama yani ara ara husule gelecek şeyler, mesela senin burada ne yaparsın? Rüzgarlı havada dışarı çıkmamaya çalışır mecbur kalmadıkça mesela. Bunun gibi rüzgarın çok estiği yerlerde olmamaya çalışılabilir. Ama neticede Allahu Teala kuluna gücünün yetmediğini vermez. Mümkün mertebe dikkat. Rüzgar estiği zaman biraz kadın böyle durur mesela diyelim. Bu şekilde dikkat etmeye çalışır yani Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Celle Celaluhu. Ama e, rüzgar esti işte günahkar oldun diye bir şey haşa. Böyle bir şey yok yani. Rüzgara bizim hükmümüz geçmez. Allah'ın rüzgarı. Celle Celaluhu.
Evet.
Ama yani vakarne fî buyutikunne ayet açık ve net. Evinizde olun. Yani mecbur kalmadıkça pek dışarı çıkmamak İslam'ın adabıdır edebilir. İşinizi, ihtiyacınızı eriniz görür. Siz evinizde olursunuz. Dışarıya erinizle çıkarsınız. Erinizle gelirsiniz. Bunlara dikkat edilirse güzel olur. Çarşı pazar gezmezsiniz. Böyle rüzgar eserse erinizin arkasına sığınırsınız. Böyle de bunlar atlatılabilir yani.
Hocam Zilhicce ayına girdik. Bu ilk on gün için özel ibadet, zikir vesaire var mıdır diye soruyor bir kardeşimiz.
Elhamdülillah. Oh Mevlam. Bu ayda yapılan ibadetler Allah katında çok kıymetli. Oruç tutmaya gayret etsin kardeşlerimiz. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçen sohbette de söyledik. Kurban kesecekler için özellikle aynı hacılar gibi tıraş olmasınlar kurban kesene kadar. O zaman tıraş olurlar diye buyuruyor. Bu sünneti eda etmeye gayret etsinler. Bunu tabi girmeden önce söyledik. Son on güne girmeden önce başlanıyor bu. Oruç tutabilen oruç tutsun inşallah. Allah yolunda cihattan bile daha faziletlidir diye o sohbeti biz yayınladık. Onu da dinlesin kardeşlerimiz. Fecr suresinin ve leyalin aşr ilk ayetlerinin tefsiri. Orada faziletinden de beyan ediliyor. İnşallah.
Bir de yani hacca giden kardeşlerimize benzememizi emretmesiyle Resul-i Ekrem'in tıraş olmuyoruz ya. Hacca giden kardeşlerimiz ne gibi zikirler yapıyorlar tavaflarda? Bu zikirlere tabii daha bir öncelik verilse uygun olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani kurban kesecekler hacılar gibi tıraş olmasın diye buyurması, hani hacılar gibi hareket edin dersi veriyor bize. Hacılar da ne yapıyorlar? Tavaf yapıyorlar. Tavafta hangi zikirleri yapıyorlar? Hangi duaları yapıyorlar? Ümmet için dua etmek, orada la havle ve la kuvvete zikirler, Rabbena duaları. Bunları inşallah öncelik verelim, özellik verelim. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Dua edelim. Faziletli zikirler, la ilahe illallah, Allahu zikirlerini böyle bol bol yapalım inşallah. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah, Allahu ekber zikirlerini bol bol yapalım inşallah. Bu günleri, bu geceleri ihya edelim.